Bor ve sağlık ilişkisini anlatır mısınız?
Evet, bor uzun zamandan beri kullanılan bir element. Bor endüstrinin her yerinde kullanıldığı gibi sağlıkta da kullanılıyor. Biz borun sağlıkta kullanıldığı çalışmaları ve araştırmaları derlediğimiz, hatta bir kitap halinde sunulduğu bir uluslararası kaynağımız da var. Bor sağlıkta birçok alanda kullanılabilir. Artık şunu herkes bilmelidir ki sağlıkta kullanılan borun da diğer borlardan farkı var ve özel bir yönteme göre geliştirilmesi ve üretilmesi lazımdır. Biz boru sağlıkta özellikle prostat ve prostat kanseri tedavisinde, Alzheimer'da ve beyin fonksiyonu iyileştirmede, romatoid artritte, eklem romatizması tedavilerinde, özellikle kemikte kemik erimesi, kalsiyum, magnezyum, fosforun kemiğe bağlanmasında, karaciğer fonksiyonunun iyileştirme ve yağlanmasının azaltılmasında ve bu tür ürünlerle tedavilerde borun kullanıldığını bilmekteyiz. Prostat tedavisi için ameliyatsız çözüm önerileriyle ilgili birçok yeni yöntemden bahsediliyor. Biz prostat tedavisinde borlu bu özel karışımla prostatı küçültebildiğimizi iddia ediyoruz. Ve buna göre de birçok hastamız var. Sonuçlarını da görüyor. Oktobor kullanan hastalarda prostatı istediğimiz ebatta kontrol altına alabiliriz.